Ee, Çelebi, e, ben iki bin on bir on beş döneminde milletvekiliyken Ergenekon süreci içerisinde hapse atılan en genç insanlardan bir tanesiydi. Karavacılık Okulu'ndan bir teğmendi. Bu çocuğun telefonuna hiç yapmadığı konuşmaları sanki yapılmış gibi yüklediler. Cumhuriyet Halk Partisi de İçişleri Bakanlığı hakkında bir gen soru verdi. O gen soru hakkında da ben konuştum. O gen soru konuşmasını ben yaptım.
Meclisteki konuşmayı.
Mecliste. Gen soru konuşmaları bir milletvekilinin yapabileceği en ucuz, en uzun konuşmalardır. Bütçe konuşmaları hariç. Onları da liderler yapar. yirmi dakika kesintisiz konuşursunuz. O zaman ben şunu sordum. Bu çocuğun telefonuna hiç yapmadığı konuşmaları yükleyen polislerin Çelebi ile doğrudan bir husumetleri, kişisel bir husumetleri olmadığına göre polisin içinde yuvalanmış, kamu yararına aykırı, kimilerini doğrudan suçlayıcı, suç işleyen bir grup var. Ve bu asla herhangi bir gruba, cemaate falan bu suç yüklenemez. İktidar sensin. Eğer bunu göre göre buna göz yumuyorsan aslında göz yummuyorsun, doğrudan sen yapıyorsun. Ertesi gün Çelebi'nin babası aradı beni. Dedi ki, Sayın Vekilim bir yanınıza gelmek istiyoruz. Geldiler. Dediler ki bu konuşmadan dolayı çok teşekkür ederiz. Bizim oğlumuzu orada çürütecekler, bu çocuğa sahip çıkın. Cumhuriyet Halk Partisi sahip çıktı bu çocuğa. Sadece bu çocuğa değil, hepimiz o Silivri zindanlarında barikatları aşarak şeylere girdik. Ee, ne derler, duruşmalara girdik. Hepsini bizzat takip ettik. Sonra bu arkadaş, çocuk demeyeyim yani saygısızlık etmek için söylemiyorum. Yani yaşı benden küçük olduğunu söylüyorum. Sonra bu çocuk, bu arkadaş milletvekili oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği yaptı. Parti meclisine girdi. Bazen de giremedi parti meclisine. Hayat böyledir yani. Genel başkan seni parti meclisine koymadığı zaman kimseye düşman falan olamazsın. Anlatabiliyor muyum? Delebilirsen delersin, delemezsen delemezsin. Siyaset böyledir. Siyasette adalet aramak, bana bunu yaptılar o halde diyen baş, cümleler kurmak kabul edilebilir tutumlar falan değildir. Şimdi arkasından Memleket Partisi deneyimi oldu, macerası oldu. Şimdi de e, A K P'ye geçme hazırlıkları içerisinde geçeceğim diyor, geçmeyeceğim diyor. Esas benim üzerinde durduğum şey şu. Çelebi bu tutumuna iki şeyi meşruiyet temeli gibi göstermeye çalışıyor. Diyor ki bir, Cumhur İttifakı anti-emperyalist bir tutum gösteriyor. Dolayısıyla beni bugün kızanlar yarın anlayacaklardır diyor. Ya çok basit bir şey söyleyeceğim. bir Mart iki bin üç tezkeresinde Abdullah Gül Cumhurbaşkanıydı, düzeltiyorum Başbakandı. Recep Tayyip Erdoğan da A K P'nin genel başkanıydı, meclise girememişlerdi. bir Mart iki bin üç tezkeresi sırasında yalnızca A K P ve M, A K P ve C H P meclisteydi. M H P meclis dışındaydı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok inançlı ve kararlı bir tutumuyla ve sayımız yetmiyordu. Bize eklenen A K P'li bazı milletvekilleri ve hatta bakanların tutumuyla biz o tezkerenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmesini engelledik. Gazi Meclis'in alnına çok büyük bir kara çalınmasına engel olduk. O tarihten sonra bu tezkerede bizle beraber oy kullanan A K P'li bakanların ve milletvekillerinin siyasi hayatı bitti. Ya şimdi soralım. Bu Recep Tayyip Erdoğan'a mı sen anti-emperyalist e, rolü biçiyorsun? Hatırlayın, Suriye'de mayınlı alanların temizlenip Suriyeli, e, İsrailli firmalara peşkeş çekilmesini gene bizim mücadelemiz sonucunda engelledik. Yani anti, anti-emperyalizm kim, A K P kim? Suriye'de tümüyle taşeronluk ilişkisi ortaya koymadılar mı? Yani şimdi buna alet olmak ve Cumhur İttifakı'nı sanki anti-emperyalist bir rol alıyormuş gibi göstermek, Millet İttifakı'nın da karşısında gibi göstermek gerçekten eğer bir akıl tutulması değilse başka bir şeydir.
Koltuk sevgisidir belki.
Ee, ikinci meselede, yani hala küçüğüm olduğu için dilim varmıyor. Aslında hak ettiği çok şey var ama gerçekten dilim var. İkinci mesele, diyor ki eğer Sayın Cumhurbaşkanımızın çok kararlı tutumuyla bu darbeyi engellemeseydik diyor, ölüm listelerinde başta biz vardık ve bütün o ölüm listelerinde insanlar öldürüleceklerdi. Ya hiç mi okumuyorsun, hiç mi görmüyorsun arkadaş? on beş Temmuz günü saat on üç otuzda Kara Havacılık Okulu'ndan binbaşı gidiyor ve MİT, MİT'e diyor ki bugün darbe yapılacak diyor. MİT Başkanı Genelkurmay Başkanı'na gidiyor. Bunun darbe yapılacağının beraber mütalasını yapıyorlar. Akşam üzeri saat on altıda Kara Kuvvetleri Komutanı Kara Havacılık Okulu'na gidiyor. Uçaklar, helikopterler, bombalar yüklenmiş, apronlara çıkmış. Anlatabiliyor muyum yani? Hani darbe için her türlü işaret ortada, geriye dönüyor, hiçbir anormallik yok diyor. O akşam Hava Kuvvetleri'nin bütün komutanları İstanbul'da düğünde. Saat on üç otuzda on dörtte darbeyi haber alan Hulusi Akar akşam e, kendi yanında çalışan insanlar tarafından derdest ediliyor. Ve Erdoğan Marmaris'te tatilde, gece yarısı eniştesinden öğrendiğini söylüyor. Yani Hakan Fidan'ın, Hulusi Akar'ın öğleyin, öğleden sonranın en yakın saatlerinde zaman haberi olacak bu, bu meseleden, ama Erdoğan gece yarısı eniştesinden öğrenecek. Şimdi veriler bu kadar açıkken Ve seni Ergenekon sürecinde bu adamlar içeride tutmuşken sen şimdi diyorsun ki darbeyi bunlar önlemeseydi bizi öldüreceklerdi. Yani e, Türkiye'de insanların şunu görmesi lazım. Senin üzerinden bir siyaset yapılıyor ve bu siyaset Türkiye'nin geleceğini riske atıyor. Senin zavallı kişisel kariyer planının memleketin geleceği karşısında en ufak bir önemi yoktur. Dik durmak bu kadar zor olmamalı. İlla milletvekili olmak zorunda falan değilsin. Onuruyla hayatını sürdürebilen ya da sürdüremeyen milyonlarca insan var dışarıda. Ve tarih hepimizi yazıyor.
Evet.